Gençler merhabalar. Bugün ikinci dereceden denklemler ile ilk videomuzla başlıyoruz. Bize ne demiş şimdi? A, B, C reel sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere AX kare artı BX artı C eşittir ifadesi x değişkenine bağlı ikinci dereceden bir denklemdir. Şimdi derece ne demek? Onu bir irdeleyelim hemen. Derece dediğimiz ifade bizim değişkenimizin üzerindeki kuvvetlerin en büyüğü bize denklemin derecesi veriyor. Burada x'in üzerinde bir 2 yazıyor, bir de 1 yazıyor. Buradaki en büyük sayı 2 olduğu için demek ki bu denklemin derecesi 2'ymiş. Peki a neden sıfırdan farklı olması gerekiyor? Eğer ben a'yı sıfırı alırsam, sıfırla herhangi bir sayıyı çarptığım zaman ya da herhangi bir cebirsel ifadeyi sıfır olarak gelecek. Burası sıfır gelirse x'in üzerindeki en büyük sayı 1 olacak. O zaman derecem otomatikmen 1 olmuş olacak. Demek ki a'nın sıfırdan farklı olmasının sebebi buymuş. Şimdi sorumuza geçelim. Bize demiş ki ifadesi x'e bağlı ikinci dereceden bir denklem ise a artı b kaçtır? Denklemimizin derecesi 2 ise x'in üzeri en büyük 2 olabilir. Ama burada x'in üzerinde üçlü bir sayı var. Demek ki ben bu ifadenin yani x küplü terimin katsayısını 0'a eşitlemem lazım. Çünkü denklemin derecesi 2'ymiş. Burayı 0'a eşitlediğimiz vakitte a eksi 5 eşittir 0, a eşittir 5 olarak geldi. Burayı götürdük. Şu an için geriye kalan denklemimizde burada herhangi ikili bir ifade yok. O zaman biz yapalım. O ikili ifadeyi de nereden yapacağız? B eksi 2'yi 2'ye eşitlemem lazım. Çünkü başka 2 elde edebileceğim bir yer var mı? Yok. Zaten burada x'in üzerine 1 olarak vermiş. O zaman buradaki ifadenin 2 olması gerekiyor. B eksi 2 eşittir 2. B eşittir 4 olarak geldi. Benden A artı B'yi sormuş. A dediğimiz ifade 5. B dediğimiz ifade 4. 5, 4 daha. Sorumuzun cevabı 9'muş. En son nihai denklemi bir kontrol edelim. A'ya 5 verdik, zaten burası gitti. B'ye 4 verdiğimiz zaman buradaki ifade x kare oldu. A'mız 5'ti, 5x. B'miz 4'tü, artı 4 eşittir 0. İkinci dereceden bir denklem elde etmiş olduk. <clears throat> Şimdi gelelim şuraya. Denklem ve diskriminant ilişkisi demiş. Şimdi diskriminant dediğimiz şey neymiş onu bir okuyalım. Denkleminde diyor köklerin varlığı ile ilgili bize bilgi veren matematiksel ifadeye diskriminant denir ve delta işaretiyle, bu işaretin adı arkadaşlar delta, delta işareti ile gösterilir. Bize rastgele bir ikinci dereceden denklem verdiği zaman bunun kökleriyle alakalı bilgiyi biz delta'dan bulacağız. Hocam delta'yı nasıl hesaplıyoruz?
Delta'yı hesaplarken b kare eksi 4ac ifadesini kullanıyorum. Burada b dediğimiz ifade denklemde verdiği gibi her zaman x'in katsayısı. A dediğimiz ifade x karenin katsayısı. C dediğimiz işe gençler sabit terim, değişken olmayan terim. Buradan deltayı b kare eksi 4ac'den hesaplıyoruz. Şimdi delta sıfırdan büyük ise demiş. Delta sıfırdan büyük ise denklemin birbirinden farklı reel iki kökü vardır. Şimdi ilk denklemimizde deltayı bir inceleyelim. Önce A'yı, B, C'yi belirleyelim. A dediğimiz x karenin katsayısı 1 olduğu için 1. B dediğimiz eksi 7, C dediğimiz ifade de 12'ye eşit. Deltasını hesaplarsam ben bunun b kare eksi 4ac. B dediğimiz eksi 7 idi. Eksi 7'nin karesi 49. Eksi 4 çarpı 1 çarpı 12'den 49 eksi 48'den denklemin deltası 1 geldi. 1 dediğimiz ifade zaten sıfırdan büyük. Demek ki bu denklemin neymiş? Birbirinden farklı reel iki tane kökü varmış. Şimdi o kökleri bulalım. Bu kökleri bulabilmek için gençler denklemi çarpanlarına ayırabilirim kolay bir şekilde. Burayı x'e x diye ayırdım. Eksi 4'e eksi 3 olarak ayırdım. Artık düz bir şekilde yazıyorum bunları. X eksi 4 çarpı x eksi 3 eşittir 0 geldi. Şimdi iki tane sayının çarpımı 0 ise bu sayılar 0 olabilir. Burayı 0'a eşitlediğimiz vakitte x dediğimiz ifade 4 olarak geldi. Burayı 0'a eşitlediğim zaman x dediğim ifade 3 geldi. Demek ki bu denklemin kökleri neymiş? 4 ve 3'müş. Zaten ben delta sıfırdan büyük olduğu için denklemin birbirinden farklı iki tane reel kökü olduğunu anlamıştım. Bu kökler de 4 ve 3'müş. Şimdi her zaman bu şekilde bize çarpanlarına kolayca ayrılabilen ifadeler vermeyecek. Aşağıdaki örnekte onu inceleyelim. İlk başta gene deltasını bir kontrol edelim hemen. Burada A dediğimiz şey 1, B dediğim eksi 8, C dediğim ifade 10. Hemen artık deltasını yazıyorum. Delta eşittir B'nin karesi eksi 4AC. B dediğimiz eksi 8'di. Karesi 64. Sonra gençler eksi 4 çarpı A dediğimiz ifade 1. C dediğimiz ifade de 10 geldi. Ben burayı düzenlersem ne geldi? 64 eksi 40'tan deltamız 24'müş. 24 dediğimiz ifade sıfırdan büyük olduğu için birbirinden farklı iki tane reel kökü varmış. Ama ben bunu yukarıdaki denklem gibi kolayca köklerini ayıramıyorum. Böyle durumlarda kökleri şu şekilde buluyoruz. Bize bunların formüllerini böyle vermiş. X1 dediğimiz ifade birinci kök, eksi b artı kök delta bölü 2a. X2 dediğimiz ifade ikinci kök, eksi b eksi kök delta bölü 2a. Bunların nereden geldiği ile alakalı ayrı bir videoda çekeceğim. Oradan merak ederseniz ispatına bakabilirsiniz. Şimdi biz kökleri bulalım.
X1'imizi bulalım. B dediğimiz ifade eksi 8. Bunun eksilisini alırsam 8 geldi. Artı deltamı 24 olarak bulmuştum. Bunu karekök içine alıyorum. Kök 24 bölü A dediğimiz ifade de 1'miş. Bunu 2 ile çarptım. 2 geldi. Sonra x2'yi bulalım. Gene aynısı 8 eksi kök 24 bölü 2 olarak gelmiş oldu. Bunları ben düzenleyebilirim. Şöyle düzenleyelim. X1 eşittir 8 artı kök 24 dediğimiz ifade 2 kök 6 bölü 2. Burayı da düzenlersem 8 eksi 2 kök 6 bölü 2 olarak gelmiş oldu. Tekrardan düzenliyorum. 8 artı 2 kök 6, yani şuradaki ifadeyi bir iki parantezine alalım. Paydadaki 2 ile sadeleştirmek için. Aldım iki parantezine 4 artı kök 6 bölü 2 x1. Aynı şekilde buradaki ifadeyi de iki parantezine alıyorum. Hemen alalım iki parantezine. 4 eksi kök 6 bölü 2 olarak geldi. Çarpım durumunda olduğu için buradaki ifadeleri ikileri sadeleştirdim. Demek ki bir tane köküm 4 artı kök 6'ymış. Diğer köküm de 4 eksi kök 6'ymış. Köklerimi bu şekilde bulmuş oldum. Köklerimiz illaki tam sayı ya da doğal sayı gelecek diye bir şey yok. Bu şekilde köklü ifadeler olarak da rasyonel ifadeler olarak da gelebilir. Şimdi geçelim diğer tarafa. Demiş ki delta eşittir 0 ise. Burası birazcık detaylı. Burayı delta eşittir 0'ı bana şu şekilde soruda verebilir böyle öncüller olarak. Bu öncülleri verdiği zaman benim delta'nın 0'a eşit olduğunu anlamam lazım. Şimdi birincisi ne demiş? Birbirine eşit iki tane reel kök var. Soruda böyle derse ben delta'nın 0 olduğunu anlayacağım. Sonra gençler denklem bir tam karedir. Bunu derse delta'nın 0 olduğunu anlayacağım. Denklemin kökleri çakışıktır. Bunu derse delta'nın 0 olduğunu anlayacağım. Denklemin çözüm kümesi tek elemanlıdır. Hocam çözüm kümesi ne demek? Çözüm kümesi köklerin oluşturduğu kümeye ben çözüm kümesi diyorum. Zaten en başta bakın ne yazmışız? Birbirine eşit iki tane reel kök var. Mesela denklemi çözdük çözdük. Kökleri 2'ye 2 bulduk. Kümeye her bir eleman bir defa yazılabileceği için aynı eleman bir defa yazılır kümelerde. O yüzden ne oluyor? Çözüm kümesi tek elemanlı diyorsa ikinci dereceden bir ifadede delta'nın gene ben 0 olduğunu anlıyorum. Burada da yazmışız. İfadelerin hepsinde diskriminantın yani delta'nın 0'a eşit olduğunu anlamalıyız. Şimdi delta'nın 0 olduğu durumlara bakalım. Burada gene hemen yapalım. A dediğimiz ifade 1, B'miz eksi 6, C'miz de 9 olarak geldi. Delta'yı hesaplamak istersem ben 36, nasıl hesaplıyorduk delta'yı hemen hatırlayalım. B'nin karesi eksi 4 AC'den. Eksi 6'nın karesi 36, eksi 4 çarpı 1 çarpı 9. Düzenlersek 36 eksi 36'dan 0 geldi. Demek ki bu denklemde neymiş?
Birbirine eşit iki tane reel kök var. İki tane reel kök vardır. Şimdi birbirine eşit iki tane reel kök olduğunu anladık ama bu kökleri nasıl bulacağız? Bu kökleri şuradan bulabiliriz. Eksi b bölü 2a'dan. Bu durum ne zaman geçerli gençler? Delta 0 olduğu zaman. Bakın bunların hepsinin ayrı ayrı var. Delta'nın sıfırdan büyük olduğunu bir önceki sayfada yapmıştık. Bunu ne zaman yapıyoruz? Delta sıfıra eşit olduğu zaman eksi b bölü 2a'dan kökleri bulabilirim. Zaten bana verdiği ilk ifadeyi ben çarpanlarını ayırarak da bulabilirim. Bakın çarpanlarını ayıralım. Bir de sağlamasını yapalım. X kare eksi 6x artı 9 eşittir 0. Ayırıyorum bunu çarpanlarına. X'e x, eksi 3'e eksi 3 diye ayırdım. Artık düz bir şekilde yazıyorum. X eksi 3 çarpı x eksi 3 eşittir 0. Yani ne gelmiş oldu ifademiz? X eksi 3'ün karesi eşittir 0. Herhangi bir ifadenin karesi 0'a eşitse o ifade mecburen 0'a eşit olmak zorunda. O zaman x eksi 3'ü 0'a eşitlediğim zaman x eşittir 3 geldi. Demek ki benim köklerim neymiş? 3'müş. Delta burada kökleri bir tane bulduk gibi gözüküyor. Ama burada da iki tane kök var. Bakın delta'nın 0 olduğu durumda mesela bir önceki sayfada şu soruda kökün birini 4, bir tanesini 3 bulmuştuk. Burada sadece bir çözüm bulduk. Neden? Çünkü x de birbirinin aynısı. O yüzden gençler delta sıfıra eşit olduğu zaman tek kök var gibi algılamayın. Birbirine eşit iki tane reel kök vardır. O yüzden biz bu reel kökü 3 olarak bulduk. Peki şuradaki formülden deneyelim. Eksi b bölü 2a'dan bulabilirsin bana diyor. Eksi b'ye baktığımız zaman b'miz eksi 6 idi. Eksi ile çarptım 6. A'mız da 1'di. 2 ile çarptım 2. 6 bölü 2'den denklemimizin kökünü 3 olarak bulduk. Şuradaki denklemi hemen değerlendirelim. Deltasını hesaplayalım. B kare eksi 4ac. Eksi 20'nin karesi 400. Eksi 4 çarpı 2 çarpı 50. Düzenlediğim zaman 400 eksi 400'den deltamız 0 eşit geldi. Delta 0 eşitse ben kökleri nasıl buluyordum? Eksi b bölü 2a bana 2 tane kökümü de veriyordu. X1 virgül x2. Şimdi bulalım. Buradan b'miz eksi 20 idi. Eksi 20'yi eksiyle çarptım 20. A'mız 2 idi. Bir daha 2 ile çarptık 4. 20 bölü 4'ten demek ki benim köklerim neymiş? 5'miş. Yani burada nasıl yazmam gerekiyor? X1 eşittir 5. X2 eşittir 5. Hatta bu denklemin çözüm kümesini yazmak istersek çözüm kümesi diyeceğim. Şu şekilde açacağım. İki eleman da birbirinin aynısı. Aynı olanın elemanlar kümeye bir defa yazılır. Çözüm kümesini bu şekilde yazmış oldum.
Şimdi bir de gençler delta'nın sıfırdan küçük olduğu durum var. Buraya bakalım. Burada ne demiş delta sıfırdan küçük ise? Reel kök yoktur. Ama denklemimizin katsayıları reel sayı olduğu için iki tane sanal kök vardır. Şu an için sanal kökün ne olduğunu bilmiyoruz. Bunu karmaşık sayılarda detaylıca inceleyeceğiz. Şimdi bakın delta sıfırdan küçük geldiği zaman reel kök yok. Bana bir soru verdiği zaman denklemde deltayı sıfırdan küçük bulursam reel kökü var mıdır diye sorarsa ne diyeceğim? Yok diyeceğim. Hemen bakalım şuradaki ifadeye. X kare artı 3x artı 20 eşittir 0. Deltasını hesaplıyorum. B kare eksi 4ac idi. 3'ün karesi 9. Eksi 4 çarpı 1 çarpı 20. 9 eksi 80'den ne geldi? Eksi 71 geldi gençler. Eksi 71 sıfırdan küçük olduğu için demek ki bu ifadenin neymiş? Reel kökü yoktur diyorum. Reel kökü yoktur. Zaten ikinci dereceden denklemlerde biz genel olarak reel kökleri hesaplayacağız. O yüzden reel kökü yoktur deyip geçiyorum. Burada kök hesaplamama gerek yok. Ama bunun kökü var mı? Evet var. Sanal kökü var. İki tane hem de. İki tane sanal karmaşık kökü var. Dediğim gibi bunu karmaşık sayılarda detaylıca bakacağız. Şu denkleme bakalım hemen bir de. 3x kare artı 5x artı 7 eşittir 0 denkleminde. Hemen deltasına bakıyorum. B kare eksi 4ac'den 25 eksi 4 çarpı 3 çarpı 7. 25 eksi 4 kere 3 12 84. 25'ten de 84 çıkartsam hemen 9, 7, 5 eksi 59 geldi. Burası eksi 59. Deltamız o zaman sıfırdan küçük geldiyse gene bu denklemde ne diyorum? Reel kökü yoktur diyorum. Geldim sıradaki sorumuza. Aşağıdakilerden hangisinde iki tane kök vardır demiş. Gene bakın bize denklem vermiş. ABC'nin reel sayı olduğunu, A'nın sıfırdan farklı olduğunu vermiş. AX kare artı BX artı C eşittir 0 olarak vermiş. Hocam burada sayı vermemiş ki biz kökü nasıl hesaplayacağız? Şimdi delta'ya göre hesaplayacağız. Bir tekrar edelim hemen. Delta eşittir 0 olduğunda neydi gençler? Birbirine eşit. Şuraya yazalım. Delta eşittir 0 olduğunda birbirine eşit iki tane reel kök vardır. Şimdi burada hangisinde iki kök vardır demiş. Delta 1 0'a eşit olduğu zaman iki kök oluyor mu? Tabii ki oluyor. Bana birbirinden farklı ya da şu özellikte olan bir kökler dememiş. İki tane kök var mı diye sormuş. İki tane kök var. Biz delta eşittir 0 olan bir denklemi çözdüğümüz zaman bir tane çözüm buluyoruz. Ama kökümüz iki tane oluyor. Çözüm kümesine tek eleman yazıyoruz. Çünkü aynı elemanlar bir kümeye bir defa yazılır. Peki delta sıfırdan küçük olduğu zaman Genellikle bundan reel kök yoktur diye bahsederler. Evet doğru, reel kök yoktur gençler. Ama delta sıfırdır küçükte kök yoktur demek yanlış bir ifade. Neden? ABC'yi bana reel sayı verdiği takdirde buradan iki tane kök gelmesi lazım. Bunu karmaşık sayılara geçtiğimiz zaman daha iyi anlayacağız. Şimdi burada reel kök yok ama iki tane ne var? Sanal kök var. Hocam iki tane sanal kök var. Bunu nereden anladın? Katsayılar reel sayı olduğu için gençler mecburen iki tane sanal kök olmak zorunda. Sanal sayılarda yani karmaşık sayılarda bahsedeceğiz. Bir karmaşık sayıyla, hatta şurada ufaktan bahsedelim. Bir karmaşık sayıyla ben reel sayıyı çarparsam eğer karmaşık sayı elde ederim. Karmaşık sayılar gençler reel sayıların bir üst kümesidir. Ama bana katsayıları reel verdiği için mecburen benim iki tane sanal kökümün olması gerekiyor. Demek ki delta sıfırdan küçük olduğu durumda da iki tane kök varmış. Zaten delta sıfırdan büyük olduğunda ilk durumda neydi? Birbirinden farklı iki tane kök vardı. İki tane kök vardı. Burada bize farklı herhangi bir şey demediği için bu ifadeyi de alıyorum. Demek ki 3 ifadenin üçünde de 2 tane kök varmış. Sakın buna yalnız 3 veyahut da 2 3 demeyelim gençler. Delta 0, 2 3 diyorum. 1 3 demeyelim. Delta'nın sıfırdan küçük olduğu durumda da 2 tane kök vardır. Bana peki şöyle sorsaydı, hangisinde 2 tane reel kök var deseydi, onu da şuraya yazalım. 2 tane reel kök var deseydi, burada bu sefer hangisini alacaktım? Birinci öncülle üçüncü öncülü alacaktım. Çünkü bana iki tane reel kök var diyor. Birinci öncülde de delta'nın sıfıra eşit olduğu durumda da iki tane reel kök var. Peki şöyle deseydi, hangisinde birbirinden farklı iki tane reel kök var? İki tane reel kök var. Zaten delta sıfırdan küçük olduğu durumda reel kök olmuyordu. Bunu eledim. Delta sıfıra eşit olduğu durumda iki tane kök oluyordu ama birbirinin aynısı oluyordu. Benden farklı olanları sormuş. Demek ki sadece delta'nın sıfırdan büyük olduğu durumda birbirinden farklı iki tane reel kök var. Bu ayrımı iyi yaptığınız sürece güzel bir temel atmış olursunuz.